Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Ben Canbirlik'in sahibi Arif. Herkes Arif Usta diyebilir.
Kaç senedir kasapçılık yapıyorsunuz?
30 yıldır bu işi yapıyoruz. Yani hiçbir zaman etin fiyatı durmadı yerinde. Ha, daima yükseliyor. Devlet besiciye değil de sütçüye de destek verse daha mantıklı olur. Çünkü her zaman inek var olur. Köylü de köyünde durur. Yani bu hayvancılık sıkıntısı da gider. Devletin politikası yanlış. Besiciye veriyor. Zaten besici kazanıyor. Ver sütçüye. Ne kadar süt o kadar destek. Ha, bunu yapmadığı müddetçe bu hayvancılık daima böyle sıkıntıda. Dünya zaten bu sıkıntıyı yaşıyor. Yani bunun önüne geçmenin tek yolu yani süte destek vermek. Başka bir şey değil.
Peki Kırşehir'deki et fiyatları hakkında bilgi alabilir miyiz?
Yani şu anda 900 liraya dana eti veriyoruz. 720-730 liraya da kuzu eti veriyoruz. Yani et fiyatları yerinde durmuyor. 2 sene önce bir kuzuyu alırdık 1700 liraya. Şimdi 2 kilo eti 1700 lira. Yani hesabını yap. Çünkü yerinde durmuyor ki. Herkes şey yapıyor. Yani besici de haklı. Çünkü niye? Yem fiyatları yüksek. Yemin önüne duramıyorlar. Yani ne bileyim ham dana yüksek. Yani şu anda yani zaten zam yapılmasa besici de durur. Sıkıntı bu.
Peki Kırşehirlilerin talebi nasıl? Bu fiyatlara rağmen alabiliyorlar mı diyeyim?
Ya Kırşehir'de yani şey yüksek. Yani insanların elinde var. Bazı kesimde yok. Bu insanlar isyan ediyor. Yani biz bu eti nasıl alacağız? Ama bu kasabın şeyi değil ki, kasabın suçu değil ki. Bu etlere zam geldiği zaman haliyle yani bizler de zam yapmak zorundayız. Çünkü ya kapatacaksın ya zam yapacaksın. Bunun başka alternatifi yok.